Hepiniz benim ilk gösterimi merak ediyorsunuzdur. Nasıl diye. Şimdi size onu göstereceğim. Gülme Challenge dört. Başlıyor şu an videomuz. on dört otuz saat. Ve şu an başlayacak. Başlayınca geliyorum. Başladı gördüğünüz gibi. Böyle bir ilk gösterimim var. Böyle. Dön, dön. Bir dakikalık. Şimdi bitince nasıl bir şey olacak? Nasıl bir şey olacak onu göstereceğim. dört, üç, iki, elli sekiz, yok elli yedi, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi bakalım başlıyor.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, gülmeme çalışıyoruz ama bu sefer.
Videomuz başladı, hadi bakalım.